Merhaba arkadaşlar. Bölüm test bir başlayalım birinci sorudan. Fonksiyonun diyor ters fonksiyonu nedir? Bir fonksiyonun tersi bulabilmek için x'i yalnız bırakmamız lazım. Yalnız bırakalım. Eksi üçü karşı tarafa atıyorum artı üç diye. iki üzeri x eksi birdir. Üstel bir fonksiyonun tersinin logaritmik fonksiyondur. Hemen logaritmada yazalım. Tabanı tabana yazarız. Sonucu üste yazarız. Fx artı üç. E arkadaşlarım üstü de sonuca yazarız. Eksi biri karşı tarafa attığımız zaman iki tabanında fx artı üç artı bir olur. X yerine fonksiyonun tersi şöyle fx yerine de x yazarız artı bir. İşte fonksiyonun tersi bulunmuş oldu. Hocam ben bunu unutursam ne yaparım? Değer verirsiniz arkadaşlarım. Mesela atıyorum bir verelim. iki üzeri x yerine bir koyduğumuz zaman bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. Eksi üçten birden üç çıkardığımız zaman eksi ikidir. Yani f birin değeri eksi iki ise fonksiyonu karşı tarafa geçerken tersi olarak geçer. Tersinde eksi iki bire eşittir. Bakın koyalım hemen eksi iki. Burası birdir. Üst bir olduğu zaman sonu sıfırdır. sıfır ile biri topladığım zaman bakın biri elde etmiş olduk. Ama ilk bulduğunuz şıkkı atlamayın. Belki iki şık aynı gelir. O zaman bir farklı değer daha verirsiniz. Geçtim hemen ikinci soruma. E, logaritma x tabanında yedi eksi x en geniş tanım aralığı. Tabanım ve üstüm sıfırdan büyük olması gerekir. Ve aynı zamanda tabanımız bir olamaz. Her ikisini birleştirdiğim zaman e, eksi x tabii ki karşı tarafa attığımız zaman yedi büyüktür x olur. yedi x, e, x'ten arkadaşlarım büyük olacak. Aynı zamanda x de sıfırdan büyük olacak. Aralıktaki değerler bir, iki, üç, dört, beş, altıdır. Ama bir olmaması gerektiği için çıkartırsam beş tane tam sayı değeri vardır. Geçtim üçüncü soruma. E, logaritma on üç tabanında on artı iki tabanında sekiz. Şimdi iki tabanında sekiz demek. O da iki tabanında ikinin kübüdür. üç başa geçer. üç çarpı geride kalanlar yazılı. iki tabanında iki. E burası bir olduğuna göre iki tabanında sekiz üç olur. Yazdık. on artı üçten de logaritma on üç tabanında on üç. İkisi aynı olduğu zaman bir elde edilir.
Geçtim arkadaşlarım şöyle dördüncü soruma. Logaritma on üç nokta dört eksi logaritma bir nokta otuz dört. Tabanlar yazılmıyorsa ondur ve aynıdır ve arası eksi bölüm durumundadır. Yazmıyorum arkadaşlarım on tabanını. on üç nokta dört bölü bir nokta otuz dörttür. E, virgüllü sayılarda virgülden sonra sayı adetleri eşitlenir. Eşitlemek için sıfır koyarım ve virgülleri kaldırırım. bin üç yüz kırk bölü yüz otuz dört sadeleştirdiğimiz zaman log ondur. Taban yazılmıyorsa ondu. İkisi aynı olduğu için bir olur. Ya da bu sadeleştirme işlemini unutanlar için logaritma on üç nokta dört bölü bir nokta otuz dört. Logaritma yüz otuz dört bölü ondur. Burası yüz otuz dört bölü yüzdür. Ters çevirirsem yüz bölü yüz otuz dörttür. Sadeleştirdiğim zaman bakın yine log on gelir. Oradan da yine bir cevabı elde edilir. Geçtim beşinci soruma. X kaçtır diyor. Şimdi logaritmada burada taban yazılmıyor ise ondur. Ln x eşittir iki. Otobüse binip durakta iniyoruz. Yani ln x'in değeri onun karesinden yüz cevabı elde edilir. Ln demek logaritma e tabanındadır. Eşittir yüz. Tekrar otobüse binip durakta iniyoruz. Oradan da e üzeri yüz D şıkkı elde edilir. Geçtim altıncı soruma. Log altı ifadesini hangisine eşittir? Log altı demek arkadaşlarım log iki çarpı üçtür. Çarpım durumunda olduğu zaman toplam durumunda yazılır. Log iki artı log üçtür. Ama bize log beş verilmiş. Log iki demek bir eksi log beştir. Artı log üç. E, log beşin değeri a idi. Log üçün değeri de b. Yani b eksi a artı birden E şıkkı gelmesi gerekir. Geçtim hemen yirmi ikinci sayfamda yedinci soruma. E, log kök sekiz çarpı log dokuz bölü log iki çarpı log seksen bir. E, kök sekiz arkadaşlarım sekiz ikinin kübüdür. Kökün derecesi yazılmıyor ise ikidir. dokuz üçün karesidir. Bölü log iki çarpı seksen bir de üç üzeri dörttür. Ve içindeki derece bölü dışındaki derece şeklinde kök dışına çıkar. iki üzeri üç bölü ikidir. Log üçün karesidir. Diğerlerini aynen yazalım. Log üç üzeri dörttür. Dereceler çarpım durumunda başa geçer. üç bölü iki çarpı log ikidir. iki çarpı log üçtür. Bölü eşitliği hatta şuraya alalım kocaman. Log iki çarpı dört başa geçer. Log üçtür. Log üçler ve log ikiler gitti. E bu ikiler de giderse payda üç, payda da dört, üç bölü dört cevabı elde edilmelidir.
Geçtim sekizinci soruma. Log sekiz faktöriyel e, tabanında iki eşittir m ise log sekiz faktöriyel tabanında yedi faktöriyel ifadesinin değeri. Şimdi arkadaşlarım log sekiz faktöriyel tabanında sekiz faktöriyel nedir? birdir. Log sekiz faktöriyeli biz sekiz çarpı yedi faktöriyel şeklinde yazabilirim. Çarpımsa toplam şeklinde olur. Yani log sekiz faktöriyel tabanında sekiz, sekiz faktöriyel tabanında yedi faktöriyel birdir. sekiz de ikinin kübü şeklinde yazıyoruz. E burası yine zaten aynı şekilde yazıyorum. Eşittir bir. iki üzeri üç. üç başa geçiyor. üç çarpı sekiz faktöriyel tabanında iki artı yine aynen yazıyorum şu şekilde. Bakın buranın değerini zaten m vermiş. üç m karşı tarafa eksi üç m diye geçer ise bir eksi üç m elde edilmesi gerekir. Geçtim dokuzuncu soruma. Aşağıdaki saatte saat yönünde çalışan tek ibredir. on ikiden bire log yirmi beş bölü üç günde, yani burası e, bir ile on bir arasında ve dahil n'den n artı bire kadar log n artı bir bölü n günde ulaşmaktadır. Yani bu ne demek arkadaşlarım? Bölüm durumundaysa farktır. Log n artı bir eksi log n şeklindedir. Şimdi ilk önce on ikiden başlıyormuşuz. on ikiden bire arkadaşlarım log yirmi beş bölü üç gündedir. Sonra n'e bir veriyorum. E, bir ile iki arasında bakın. bir verdiğim zaman log iki eksi log bir gelir. Bakın buraya bir veriyorum. Şimdi iki veriyorum. Log üç eksi log iki gelir. Nokta nokta. En son arkadaşlarım on bir veriyorum. Log on iki eksi log on bir gelir. Bakın buraya on bir veriyorum. Log on iki eksi log on bir. Bakın şöyle hemen gitti. Log yirmi beş bölü üç. E, log birin değeri sıfırdır. Oradan log on iki gelir. E, log on iki ile arkadaşlarım bunun tabanı yazılmıyorsa on, burada tabanı yazılmıyorsa on. O zaman çarpım durumundadır. yirmi beş bölü üç çarpı on iki sadeleştirdik dört. Yani buradan log yüzdür. O da onun karesinden iki log ondur. Log onun değeri birdi. Buradan da iki cevabı elde edilir. Geçtim şöyle onuncu soruma. Fx eşittir x kare eksi mx artı dört. Her x gerçel sayısı için tanımlı olduğuna göre m kaç farklı değer alır? Şimdi arkadaşlar taban yazılmıyorsa zaten on. on hem sıfırdan büyük hem de birden farklı. O zaman üstümüzde sıfırdan büyük olması lazım. Bunun daima sıfırdan büyük olması için diskriminantın sıfırdan küçük olması lazım. Neydi diskriminant? B kare eksi dört A C'dir. Diskriminantın diğer bir ismi deltadır. Bazen de delta de diyebilirler, şaşırmayınız.
B demek x'in katsayısı eksi m, karesi m karedir. A demek x karenin katsayısı bir, c'miz de dörttür, küçüktür sıfırdır. M kare eksi on altı karşı tarafa artı on altı diye geçer. Mutlak değer içerisinde m dörttür. Mutlak değerden hem artı dört hem eksi dört diye çıkar. O zaman aralığındaki tam sayılar eksi üçten artı üçe kadar son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birden yedi tane tam sayı değeri elde edilir. Geçtim on birinci soruma. Gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlarım f içinde gx ne demek? F'de x gördüğüm yere gx yazarım. Ve burada x eksi beşe eşitmiş. F'de x gördüğüm yere gx yazarsam bir artı iki tabanında gx eşittir x eksi beştir. Karşı tarafa gönderiyorum. iki tabanında gx artı bir eksi bir diye geçerse x eksi altı. Buradan da otobüse biniyoruz, durakta iniyoruz. Gx'in değeri iki üzeri x eksi altı elde edilmeli. Zaten bizden istenilen sonuçtur. Geçtim on ikinci soruma. Logaritma altı tabanında on ikinin karesi, altı tabanında yüz kırk dört, altı tabanında on sekiz, altı tabanında on sekizin karesi. Şimdi yüz kırk dört on ikinin karesidir. E iki başa geçerse logaritma altı tabanında on ikinin karesi. iki çarpı logaritma altı tabanında on iki, altı tabanında on sekiz, logaritma altı tabanında on sekizin bakın karesi. Şimdi ben buna A diyeyim, burası A'dır. Buraya B dersem burası da B'dir. A kare artı iki A B artı B kare de A artı B'nin parantez karesinin açılımıdır. E, logaritma altı tabanında on ikidir A'mız. B'miz altı tabanında on sekizin de neyi alınır? Karesi. Tabanlar aynı, arası artı üstler çarpım durumundadır. on iki ile on sekizi çarparsam iki yüz on altıdır ifadesinin karesi. iki yüz on altı arkadaşlarım altının kübüdür. Üzeri iki. üç başa geçer. altıya altı bir olacağı için burası üç gelir. üçün karesinden de dokuz cevabı elde edilmesi gerekir. Ama şu aşamayı tekrar yazayım. üç çarpı altı tabanında altının karesi. Bakın derece başa geçti. İkisi aynı olduğu için bir, üç de oradan gelmesi gerekir.